Kıymetli kardeşlerim, ikinci sıfır çarpanı bilimsel delilimiz önemli bir bilim dergisinde yayın olmuş güncel bir makaledir. Bu makalede neodarwinizm ciddi şekilde eleştirilerek neodarwinist tezlerin imkansız ve mantık dışı olduğu kanıtlanmaktadır. Evrimci hegemonyaya rağmen nadiren de olsa bu tür makalelerin yayınlandığını görmek bilim ve hakikat adına sevindiricidir. Bilimin yeniden özgürlüğünü ve tarafsızlığını kazanacağı yönündeki umutlarımızı artırmaktadır çok şükür. Öncelikle bu makalenin yayınlandığı dergiyi tanımakla başlayalım. Progress in Biophysics and Molecular Biology adındaki bu dergi, bilim camiasında en itibarlı indeks olan Science Citation Index kapsamında taranan dergilerdendir. Ve impact faktörü yani etki değeri de 4.799 ile oldukça yüksek kalitede bir dergidir. Dergi editörlerine baktığımız zaman da son derece itibarlı üniversitelerde itibarlı bilim insanları olduğunu görüyoruz. İngiltere Cambridge Üniversitesi'nden, Amerika Birleşik Devletleri Güney Carolina Clemson Üniversitesi'nden ve yine İngiltere Oxford Üniversitesi'nden profesörlerin editörlüğünde bir dergi olduğunu görüyoruz. Peki makalede ne diyor? Makalenin başlığına ve özet kısmına gelin beraberce bakalım. Başlık şöyle: Neodarwinizm hayatta kalmak, yani varlığını sürdürmek için mutasyona uğramalıdır. Bu başlıkla bilim adamları yeni birçok bilimsel gelişme ve bulgunun neodarwinizmi tehdit ettiğini ifade ediyor. Evrimci hegemonya yüzünden yumuşak geçişli politik bir ifadeyi tercih ediyorlar mecburen. Eğer bilim özgür olsaydı neodarwinizm çoktan öldü derdi demeliydi. Yani aslında her ne kadar evrimciler hazmedemese de neodarwinizm bilimsel çalışmalarla çoktan kavramsal olarak içi boşalmış ve çürümüş bir iddiadır artık. Sadece kılıfı yani adı kalmıştır. Şunu da hatırlatalım ki günümüz evrimcilerinin hemen hepsi zaten neodarwinisttir. Peki makale ne diyor? Bakalım en önemli vurucu cümleleri beraberce okuyalım. Mikro evrim mutasyonların keşfiyle biyolojik ve ampirik olarak doğrulandı. Bakınız bu cümlede de bir hata var aslında. Çünkü mikro evrim dedikleri tür içi değişimler mutasyonlarla olmuyor. Yedek genlerin devreye girmesiyle, yani zaten en başından beri canlının DNA'sında kodlu olan gen havuzu içinden yeni genetik kombinasyonların ekspresi olması, seçilmesi ve devreye sokulmasıyla oluşuyor ki bu seçmeyi ilim ve iradesi olan Allah yapabilir ve yapıyor. İlimsiz, iradesiz doğa ve hayali evrim yapamaz elbette.
Mutasyonlar ise yıkıcıdır veya nötrdür. O yüzden bu genetik kombinasyon seçimlerine mutasyon adını vermek bile büyük bir yanılgıdır. Kendi kendine oluşumu ima eden, kıyıdan kenardan da olsa evrim fikrini besleyen naturalist bir ifadedir. Faydalı genetik kombinasyon oluşumu adına mutasyonlardan medet ummak, adeta kasırgalarla ev döşeneceğini veya halı dokunacağını ummak gibi bir şeydir. Her neyse, mutasyon konusu derin, onu başka videolara havale ederek makaleyi okumaya devam edelim. Modern sentezde sınırlı ilerleme kaydedilmiştir. Bu bakış açısının odak noktası en uygun olanın hayatta kalmasına dayalı seçimin mikro evrim dışında yetersiz olduğunu belgelemek için kanıt sağlamaktadır. Mikro evrim ile ilgili olasılıklara dayalı gerçekçi olasılık hesaplamaları sunulmaktadır. Bununla birlikte makro evrimin tüm türleşme olayları ve Kambriyen patlamasında ortaya çıkan kompleksleşmeler için gerekli en uygun olanın hayatta kalmasıyla seçime dayalı olarak olasılıksal olarak son derece mantıksız 10 üzeri eksi 50 mertebesinde olduğu gösterilmiştir. Yani evrimin matematiksel olarak imkansızlık sınırında olduğunu ifade ediyorlar. En uygun olanın hayatta kalması yoluyla makro evrimin rastgele genetik sürüklenme ve diğer önerilen mekanizmalar için yapılan argümanlarla kurtarılamayacağı sonucuna varıyoruz diyor. Çok çarpıcı cümleler. Evrimsel biyoloji, akademisyenlerin ötesinde önem taşıyan kanser mekanizmalarıyla ilgilidir. Modern sentezin yetersizliklerinin ötesine cesurca ilerlemek için evrimsel biyolojiye meydan okuyoruz. Biyolojik evrimin evrimleşmesi için bilinen eksikliklerle, özellikle de en uygun olanın hayatta kalması yani doğal seçilim kavramının sınırlamalarıyla yüzleşmesi ve yeni yaklaşımlarla çözümler araması gerekir diyor makale. Özetle en başından beri tüm evrim videolarımızda ifade ettiğimiz gerçek bu makalede de vurgulanıyor ki bilimin kanıtladığı sadece ve sadece mikro evrim adı takılan tür içi değişimlerdir. Biyoloji de zaten bunun üzerine döner ve makro evrimin imkansızlığını, mantıksızlığını da bilim kanıtlamıştır. Demek ki bilim tür içi mikro değişimleri, yani Allah'ın bir yaratma çeşidi olan inşa ile yaratmayı ispat etmiştir ve ediyor. Çünkü bu değişimler son derece hikmetli ve gayeye yöneliktir. Nizama yöneliktir. Akılsız kör doğanın, bilinçsiz hayali evrimin işi olamaz. Allah aşkına akılsız, kör, bilinçsiz hayali evrim gaye güdebilir mi? Sanat icra edebilir mi? Nizam kurabilir mi? Akıl ve insaflara havale ediyoruz. Bütün bu nizam, gaye ve hikmetli sanatlar ancak ve sadece sonsuz ilim, irade, kudret, hikmet sahibi bir yaratıcının işleri olabilir.
Peki şimdi soruyorum. Madem mikro evrimler birikerek makro evrime yol açamıyor ve makro evrim bilimsel olarak mantıksız ve imkansızdır, bu makale de bunu ifade ediyor. O zaman mikro evrimlere mikro evrim demek doğru mudur? Elbette değildir. Eğer mikro evrimler birikerek makro evrime yol açabiliyor olsaydı bu isimlendirme doğru olabilirdi. Lakin durum tam tersidir. Şimdi mikro evrim adlandırmasındaki hatayı veya kasıtlı algı yönetimini görebildik mi? O yüzden biz bu tür içi değişimlere çevrim dedik. Tür içi mikro değişimler de denilebilir. Lakin mikro evrim demek büyük bir hatadır ve tek kelimeyle tuzağa düşmektir. Şimdi geliniz iki delile bir arada bakalım. Birinci sıfır çarpanı sülfür bakterilerini, Lenski'nin değişmeyen ekolilerini, yaşayan fosilleri ve bu makaledeki ifadeleri beraberce düşünelim. Evrim savunucularına da objektif olarak tekrar soralım. Nasıl oluyor da hala bilimsel olarak evrim vardır, kanıtlanmıştır, yasadır diyebiliyorsunuz? Böyle makaleler nasıl çıkabiliyor? Akıl ve insaflara havale ediyoruz. Gelecek videolarda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.